Selam arkadaşlar. Bugün resim yapıyorum. Biliyorsunuz bir kere e, şey atmıştım. Ayna atmıştım. Ağzının içinde ayna olan kız atmıştım. Biraz saçma oldu, evet biliyorum. Bu sefer daha güzel bir şey çizip daha güzel bir şey çizeceğim. E, kalem alalım bir tane. Yelpazem bir tane kaldı. Garibanım. <laughs> Size benziyor he. Bir tane kaldı. Gariban. Gariban. Hoppa. Kalem yok. Gerçek diyorum, kalem yok şu anda. Ben gidip balık kalemi alıp geliyorum. Kalem kutumu aldım direkt. Uğraşmayayım. Şuraya koyayım. Şimdi alalım bakalım neler var içinde. <laughs> Kalem var, ne olacak? <coughs> Hoppa. Şimdi ne çizelim bakalım. Ne çizebiliriz acaba? Bana fikir verecek var mı? Şu anda mücadele ediyorum. Tamamdır. Çıkardım. Oo, ne çizebilirim acaba? Buldum. Uh. Şuradan saç yapayım şuna bir. Saç biraz saçma oldu, evet biliyorum.
Neyse zaten saçı şey yapacağız. Biraz sarılıklar ekleyeceğiz. Ama bu biraz saçma oldu, evet. Orayı sileceğim. Silgim var mı? Heh, var. Ben kendime silgi bulamıyorum çünkü. Silgim kalmadı. Bu bu eskiden benim birinci silgimdi. Gittim yenisini aldım böyle. Ama bu da mahvolacak artık. Dur, şurası da evet, kötü olmuştu. Sildik, tamam. Şimdi yapalım. Ben eskiden Kim Jong-un çizmiştim. Ama böyle değildi yani. Ee, güzel çizmemiştim yani. O kadar da yeteneğim yok benim. Ama o güzel olmuştu. Güzel çizmiştim. Başka şeyler de ekledim. On şey yap yaptım. Ee, sürpriz kutu da yapmıştım. Şey yapmak için. Şöyle. Saçları çok uzun oldu. Ama uzun saçlı olmak ömür götürüyor. O yüzden böyle yapmak istedim. Şöyle güzelce. Tamamdır. Sildik. Şimdi gözlerine falan geçelim. Bunlar da çok kötüyüm. Birkaç dakikalık göremeyeceksiniz. Biraz büyük göz olacak. Şunun gözüne bakar mısınız ya? Gerçekten çok korkunç. Aşırı korkunç şu anda.
Hoppa. Tamam. Şimdi bunun kısmına geçeceğim. Bak, ikisi de farklı değil mi? Ben böyle farklılık şeylerde çok kötüyüm. Bakın şimdi izleyin. Burun kötü olacak ama yapabildiğim kadar yaptım işte. <gasps> Çok güzel yaptım. Bu benim ilk güzel yapışım. Gerçekten diyorum. Şu kaşlara geçeyim. Şöyle. Biraz kızgın oldu ama. Neyse. Bir şey olmaz. Şöyle göstereyim. Şöyle yapalım. Şimdi ağız kısmına geçelim. Ağız kısmı. Bakalım nasıl olacak. Ağız kısmını nasıl yapacağım acaba? Evet. Bu da korkunç oldu biraz. Şu. Şimdi geçelim. Sulu boyalarımız var. Ben sulu boyayla yapmak istiyorum. Şu alayım, tersinde kalıyor çünkü. Şimdi alalım. Bu tam rengi olmadı, evet. Bakalım. Tam rengi oldu mu? Evet, oldu. Anam. Şöyle. Güzelce.
Biraz sessizlik oldu. Şimdi çok güzel şekilde boyadık. Biraz kötü oldu yani boyamam. Ama anam. Şöyle. Burası en dikkatli almam yer. O yüzden e, ince olanı geçeceğim. Şurada en ince bu var. Fırça sen fırçalanabileceksin. Oha. Una. Ben geçeyim bari. Yapacak bir şey yok. Evet. Çok korkunç oldu şu anda. Silah yapacağım size. İyi izleyin. Şu anda görünmedi ama neyse. Ay. Hoppa. Ay olmadı. Ula. Olmuyor neyse. Yapabiliyorum aslında. Şimdi bu dudakları geçelim. Tamamdır, yaptık. Hmm. Bu da yapacağım renk yok. Sen başka bir tane geçtik. Burada da olay yapacağım bir renk yok. Buna geçtik. Bakalım burada var mı? Evet var. Sarı sarı saçlı yapacağım. Sarı saçlı. Çok güzel sarı saçlı olacak. Sarı saçlar çok güzel oluyor.
Tamamını şey yapacağım. Sarı yapacağım. Birazcık da siyah yapacağım. Yani siyahlıklar da olacak burada. Böyle kumral kumral rengi bu galiba. Şey kumral rengi birisine biraz sarı yakıştıramadım ama neyse. Hani benim isteğim yani. Neyse. Kurusunlar bari. Şöyle.
Sinirli bak ya.
Şöyle. Bala. Yap. Yapabildiğim kadar işte. <laughs> Şöyle.
Nereden bunlar böyle şeyleri ya?
Tamamdır.
Ha, peki.
Hoppa. Bakın. Şu anda bir tane şey arıyorum. Siyah kalem. Buldum.
Unuttum bu şarkıyı sakın değiştirelim.
Siyah. Şöyle. Şu an ıslak diye iş yapmıyor. Anam yırtıldı. Neyse.
Orada bir gün köpek almak
Tamamdır. Şöyle. Tamamdır. Oldu. Kapan artık ha. Şimdi buna biraz makyaj yapalım. Yani kaş yapalım.
Yok, etme.
İnşallah bunda vardır. Diyeceğim yok galiba. Çünkü hepsi buraya gitti.
Araba almayacağım bir tane, almayacağım.
Ay çok tatlı kız.
Araba falan almayacağım.
Alma bana arabanı istemiyorum.
Ama bir kahve içerim.
Buraya açtım. Bakın.
Bana ne be?
Bakın. Şöyle.
Şuralarında biraz dudaklarını da ekleyelim.
Ben sabahtan beri oturuyorum seni. Daha yeni geldim ya.
Oturuyor.
Simli bu arada. Simli olduğu için çok güzel durur.
Gel gel sever gel. <laughs>
Hoppa. Şöyle burnuna da ekleyelim biraz. Tamamdır. Bunu şimdi şey yapayım.
Çekmeyeceğim.
Çekme çekme ben yapacağım.
Elim.
Gitti mi?
Burada
Yok abi.
Neden? Ne yapıyor baba? Hayır.
Biraz şuradan yapacağım. Nasıl açacağım kağıdı?
Biliyor musun?
Hayır, hayır.
Öyle değil.
Ha.
Biraz daha yırtalım.
Öyle değil mi? Masada
Biraz daha dağıtalım. Dağıt. <laughs> Olmadı biraz. Ben dağıtıp geliyorum onları. Birazcık şöyle dağıtacağım. Şunu kurulamam lazım hemen. Şöyle. Şöyle tamamdır. Şimdi yapalım, yaydıralım. Ne yapacağımız?
Ya sen yapsana bir dur Allah Allah.
Tamam.
Niye oraya kalkıyor?
Tamamdır. Şöyle. Şunu da yapayım biraz. Şu burnu da çizeyim.
Bir beyaz yaprakları var burada.
Tamamdır. Ay, koltuk düşecek birazdan.
Onlar bak içine.
Tamamdır. Çok kötü oldu ama ağzı içinde aynı olan kızdan iyidir var. Hoppa. Şöyle mavi gözler yapalım. Tamamdır. Bay bay.